Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Şimdi az önce okunulan ayette innemel mu'minune ihvetun diye girdik. Muhakkak ki müminler kardeştir. Bakın bu vurguyu yaptıktan sonra bütün meseleyi bunun altında inşa edeceğiz inşallah. Hucurat suresi onuncu ayette innemel mu'minune ihvetun derken Rabbimiz diyor ki muhakkak ki müminler kardeştirler. Bakın müminlerin kardeş olduğuna vurgu yapan Rabbimiz ırkın, rengin, şeklin hiçbir şekilde ayırt edilmeden müminlerin kardeş olduğuna vurgu yapıyor. Aynı şekilde Hucurat suresinin on üçüncü ayetinde de ki en fazla şey yapan da bu. Ey insanlar, şüphesiz siz bir erkek ile bir dişiden yarattık. Rabbimiz bu şekilde buyuruyor ve tanışasınız diye sizi kavim ve kabilelere ayırdık. Allah katında en değerli olanınız ona itaatsizlikten en fazla sakınanınızdır. Yani takvalı olanınızdır. Hepiniz zaten biliyorsunuz üstünlük takvadadır. Allah her şeyi hakkıyla bilmektedir ve her şeyden haberdardır diye Rabbimiz en sonunda tekitliyor bu meseleyi. Şimdi yine Tirmizi'de geçen bir hadis. Önce delilleri veriyorum. Ondan sonra inşallah üzerine bina edeceğiz. Allahu Teala Tirmizi'de geçen hadiste Allahu Teala cahiliye övünmelerini sizden kaldırdı. Hepiniz Adem Aleyhisselam'ın evlatlarısınız. Adem ise topraktan yaratıldı diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın çok temel bir söz değil mi? Adem ise topraktan yaratıldı. Burada şunu öğrenmemiz gerekiyor. Hiçbirimizin mayasında fazla ya da değişik bir madde yok. Bizi yaratan Rabbimiz. Taberani'nin ve Ebu Nuaym'ın kitabında geçen, yanlış değilsem, Müslüman kardeştir. Müslümanlar kardeştir. Yani innemel mu'minune ihvetun sözüne binaen takva hali hariç kimsenin kimseye üstünlüğü yoktur diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi çağımızın en büyük ayrımcılığı olan ırkçılıktan bahsedeceğiz. Yani bugünkü başlığımız bu. Çağımızın en büyük ayrımcılığı olan ırkçılık. Değerli kardeşlerim, din ayrımı yapmamak İslam'a göre yanlıştır. Öncelikle bunu bina edelim. Şimdi dil, ırk ayrımı yapmak eyvallah bir kenara. Yani bu zaten yanlış değil mi? Bunların hepsi yanlış. Ama din ayrımı yapmamak. Şimdi ben size şunu söyleyeyim. Rabbimiz bizlere kafirlerin esfeli safilin olduğunu söyler değil mi? Yani hayvandan daha da aşağı mertebede olduğunu söyler. Bu neden dolayıdır biliyor musunuz? Yani kafirlerin yaptığı dünya katındaki iyilikler falan, bunları hani bir kenara koyup da işte sadece inancından ötürü Rabbimiz böyle bir şey söylüyormuş gibi görünebilir ama dünyaya gelip Rabbini tanımayan bir şahıstan bahsediyor. Ve bu bizim Rabbimize göre kendisine en büyük ihanet, en büyük günah, asla affedilmeyecek günah. Bunu tayin eden Rabbimiz. Yani bu dünya üzerinde yapılabilecek en büyük ihanet neymiş? Rabbimize inanmamak. Ya da ona ortak koşmak değil mi? Yani kafirlikten bahsediyoruz. Kafir kelimesi müşriği de içine aldığı için bu iki kavramı beraber zikrediyor. Yani dediğim gibi bir Müslümanın her zaman kafirden üstünlüğü var. Bu kimin katında? Allah katında. Ama siz dünyada tabii uygulamasını yaparken alıp da ben senden üstünüm gibisinden kibirlenmeye giremiyorsunuz. Bu Allah katında olan bir üstünlük değil mi? Ve mesela Müslüman devletlerde bunu görürsünüz. Hani çok sorarlar. Tarih derslerinde falan hani cizye alınmasını sorarlar. Neden böyledir diye Müslüman devletlerin. İşte bu yüzdendir. Yani kendi canlarını korudukları için ki diğer küfür devletlerine Baktığınızda diğer dinleri yaşatmıyorlar. Sadece kendi inançlarına müntesip insanları barındırıyorlar. Ama Müslümanlar bu insanları kendi ülkelerinde belirli bir meblağ karşısında barındırıyorlar ve koruyorlar o para karşılığında. Dediğim gibi bugün burada aklınıza takılan inşallah ne varsa gerek burada gerek birazdan içeri geçtiğimizde gerek de benim odama gelip de inşallah görüşebileceğimiz, istediğiniz aklınıza gelen hangi soru varsa inşallah sorarsak çok iyi olur. Şimdi dediğim gibi Rabbimiz kafirlerin e, hayvandan daha aşağıda olduğunu söylüyor ve buna binaen de biz bu şekilde hükmediyoruz. Şimdi az önce videoda bir şey izledik. Ne mutlu Türk'üm diyene doğru bir söz mü diye bir söz söyledik. Şimdi bazı şeyler var. Bu ülkede konuşulduğunda yani konuşulması bile yasak. İnsanlara bir şeyi anlatamıyoruz. Ya madem demokrasi ülkesiyiz, biz İslam'ı neden konuşamıyoruz? Ya İslam'la ilgili bir şeyi neden anlatamıyoruz? Bir Hristiyan kalkıp dinini anlattığında ben hiçbir zaman sesimi çıkaramıyorsam ki doğru olan da bu. Arkadaşların dinlerine saygı göstermek. Bu adamların inançlarını dinlemek. Bakın gençler, size bir şey daha söyleyeyim. Şimdi mesela televizyonu açıyoruz değil mi? Aşağı gidiyoruz. Hepimiz görüyoruz bunu. Sabahtan akşama kadar boş boş konuşan insanların para kazandığı bir ülkeyiz şu anda. Televizyonları görüyorsunuz değil mi? Her yerde yorumcu. Her kanalı açtığınızda en az bir, bir tane programda yirmi otuz tane adam bağlanıyor. Ya boş boş konuşup sabahtan akşama kadar bunu yapıp hangi kanal olursa olsun, hangi cenah olursa olsun hepsi boş boş konuşup paralarını alıyorlar. Ben boş boş diyorum. Neden biliyor musunuz? Şimdi bu insanların hepsi çözüm üretmeyen insan. Bakıyorum mesela kanalı açıyorum, adam ekonomiyle ilgili atıp tutuyor. Eyvallah, doğru. E çözüm ne? Savunma sanayiyle ilgili atıp tutuyor. E çözüm ne? İnsanlar işte birbirlerine iyi davranmıyorlar. İnsanlar çok kötü olmuşlar. Ülke genelinden bahsediyoruz şu an. Herhangi bir cenahın şeyi değil. İnsanlar çok kötü, birbirlerine saygısız. E çözüm ne? Çözüm üret. Yani sadece durum tespit etmekten ibaret bir hale gelmiş. Durum tespit ediyoruz ama bir çözüm yok. Şunu söylemek istiyorum. Yani biz burada bir şey konuşacaksak eğer konuşabilelim. Bazı arkadaşlarımız mesela işte ben bu konudan gücendim, şu konudan gücendim. Neye dayanarak gücendin kardeşim ya? Biz İslam'ı konuşuyoruz burada. Biz bir şahsın adını değil ya da bir görüşü değil. Biz ha görüş olarak soruyorsan biz Rabbimizin bizlere gönderdiği dinin görüşünü anlatıyoruz burada. Şimdi ben burada hak olanı anlatacağım inşallah. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Arap'ım diyene, ne mutlu Kürdüm diyene, ne mutlu Afganistanlıyım diyene, ne mutlu Tunusluyum diyene, ne mutlu Faslıyım diyene. Bütün sözlerin hepsi aynı şeye giriyor. Tamam mı? Aynı kefeye giriyor. Az önce de arkadaşa sordular ya. Dediler ya işte mesela Al- Almanya'da yaşasaydınız ve Almanlar sizlere bu sözleri söyletmeye çalışsalardı nasıl bir bakış açınız olurdu diye. Adam ben söylemem diyor. Tamam mı? Ben bu sözü söylemem diyor. E peki şimdi bu ülkede hani Türk olmayan bir insana bu sözü söyletiyorlar mesela. E buna nasıl bakıyorsunuz? Kardeşim sen bir Müslümansan eğer yanlış da geç. Biz az önce ayrımı nasıl yaptık? Müslüman diye değil mi? Müslüman ve kafir diye ayrım yaptık değil mi? İnsanları ikiye ayırırken. Bu ayrımı yapan da Rabbimiz dedik. Bu ne demekmiş? Kafirlere zulmetmek değil ya da kötü bir şekilde davranmak değil. Değil mi? Ama seveceksen önceliğin açısından Müslümanı sevmen gerektiğini burada benimsedik değil mi? E şimdi bakıyoruz adam diyor ki hani Türk olsun yeter ya da Arap olsun yeter, Kürt olsun yeter. Adamın görüşü ne olursa olsun önemli değil. Yani böyle bir görüş kesinlikle ve kesinlikle İslam'da yok. Müslümanı Müslüman olduğundan ötürü sevmen gerekiyor ya da bir insanı Müslüman olmasından ötürü sevmen gerekiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bilal-i Habeşi'yi biliyorsunuz. Bilal-i Habeşi e, siyahi değil mi? Şimdi Bilal-i Habeşi Ebu Cehil'den üstün müdür değil midir? Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme göre sahabenin hepsi o dönemki bütün cahiliyenin hepsinden üstündür. Ebu Talip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin amcası. Ona en güzel şekilde bakan, küçüklüğünden beri en güzel şekilde bakan ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok üzüldü değil mi? O imansız bir şekilde gözlerini yumunca hep de ağladı. Hep onun ardından ağladı. O peygamberin ki gözlerinden yaş gelen onun uğruna o bile Allah katında o kafirlerin konumundaydı işte. Yani hiçbir zaman üstün olmadı. Niye? Peygamberin etrafındakilere Allah torpil mi yapacaktı? Değil mi? Kim olursa olsun ki bir tane daha örneğimiz var değil mi? Ebu Leheb aslında. Tebbet yeda ebi lehebin ve teb ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Bakın Ebu Leheb sallallahu aleyhi ve sellemin amcası değil mi? O da bir amcası. Ve peygamberimiz Ebu Leheb'in elleri kurusun diye Rabbimizden vahiy aldı değil mi? Bakın vahiye bakın. Yani Ebu Leheb'in elleri kurusun. Ya bu, burada bizde şey yok hiçbir şekilde. Akrabaymış, şuymuş, buymuş önemli değil. Müslümansa ve seviyorsan eyvallah. Peki şuna gelelim. Mesela soranlar çok oluyor. E şimdi hocam tamam da ben etrafımdaki insanları ya da şehrimdeki ya da ülkemdeki insanları Müslüman olduğu için, bak Müslüman birincisi, tamam mı? Ve ardından da e bana yakın. Şimdi ben anamı babamı sevmeyecek miyim? Diğer insanlara karşı. Annemi babamı sevmeyecek miyim onlardan daha fazla? Mantığıyla kesinlikle ülkendeki insanları bir tık daha fazla sevebilirsin. Bu nedir yani? Samimiyet değil mi? Samimiyet. İşte biz bu samimiyet ölçüsünü kaçırmamamız lazım. Yani ben senden üstünüm. Ya neye dayanarak? Yani hangi kafa, hangi düşünceye dayanarak? Yani bunun sebebini oturtmaya çalışıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene değil. Nasıl? Ne mutlu Müslümanım. Ne mutlu Kürdüm diyene değil. Ne mutlu Müslümanım diye. Bizim birinci başlığımız bu olması gerek. Yine bir soru soru olarak var da askerlik meselesiyle ilgili. Şimdi mesela bir insan askere gidiyor. Türkiye'den bahsedelim mesela. Te, biz burada yaşadığımız için buradan bahsedelim. Şimdi e, bir insan Türk Silahlı Kuvvetlerine katılmaya gidiyor. Birinci davası ne olması gerekiyor? Şimdi Allah yolunda cihadın şartı nedir arkadaşlar? Tevhid, kelime-i tevhidi kabul etmek değil mi? E bunu kabul etmiyor adam mesela. Adam ateistin teki mesela. Şimdi bu adam ölünce arkasına şehit denir mi ya? İşte bizim ülkemizde deniyor. Şimdi adam hatta bunun notunu düşüyor. Diyor ki ben Müslüman değilim diyor mesela. E bu adamı yıkıyorlar. Ya adama bir kere saygısızlık ediyorsun. Adam bunu istemiyor ki zaten. Adam inancına mütakip bir şekilde diyor ki ya beni yıkamayın ya. Ben istemiyorum. Beni şehit diye gömmeyin. Ama bizim ülkemizde inadına yok. Sen Müslümansın. Ya adam nasıl inanıyorsa bırakın. Yani samimi bir şekilde neye inanıyorsa ona bırakacaksın. Ya burada bir zorlama yok. Dinde zorlama yoktur diye bir ayet var ya. İşte o ayet tefsir ulemasının bakın tamamı. Hepsi der ki dinde zorlama yoktur ayeti bir insanın dinini değiştirmesi hususundadır. Yani birisine şunu söyleyemezsiniz. Neden Müslüman değilsin? Müslüman olmak zorundasın diye dayatamazsınız. Sizi bağlamaz, sizi ilgilendirmeyen bir durum. Yani bu adam Müslüman olur veyahut olmaz. Askeriye gittiğimizde yani içimizdeki öncelikle bu niyeti tahsis etmemiz gerekiyor. Tamam? Niyete ta- niyetimizi tahsis etmemiz gerekiyor. Yani yarın öbür gün zaten şu an biliyorsunuz savaş var. Dünyada her an ne olacağı belli olmaz. Her an kimin ne yapacağı belli olmaz. O yüzden biz niyetimizi şimdiden tahsis edelim. Biz Rabbimizin Azze ve Celle'nin ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ordusuyuz. Onların askerleriyiz değil mi? Allah'ın izniyle. Bir mesele var.
Mesela Kürtçe, Kürtler ve Kürt dili diye şimdi bu ülkede bir gerçek var. Ben de mesela bir Zazayım. Burada Kürdü var. Aynı şekilde bu ülkenin bir vatandaşı olan Laz var, Türk var. Yani biz bu ayrımı nasıl yapabiliyoruz bilmiyorum. Şimdi bu konu üzerinden gidiyoruz ya. Sürekli bu ayrım yapılıyor. Bakın ben burada her zaman söylüyorum. Diyorum ki eğer biz burada konuşuyoruz ya. Ya gidin benim söylediklerimi araştır. Allah rızası için. Bak bize okulda bunu yapmıyorlar. Arkadaşlar araştırmayın. Biz size burada garanti olanı söylüyoruz. En doğru olanı söylüyoruz. Ben size söylüyorum. Arkadaşlar Allah rızası için gidin araştırın. En doğru olan neyse ona karar verin. Ama araştırın. Çok irdeleyin. İçerisine çok e, iyi bir şekilde girin ve bu işi iyice öğrenin yani. Ve gerçekleri Allah'ın izniyle göreceksiniz ki mesela şu şeyi de söyleyeyim. Alim hocamın söylediği şeyden yola çıkarak. Tunus, Cezayir, işte Fas, ya bu ülkelere baktığınızda hepsi Arap ve hiçbirinin birbirinden farkı olmayan, tarihte hiçbir zaman öne ön plana çıkmamış bir şeyleri olan devletler bunlar. Yani bildiğiniz Arap toplumu, hani Müslüman Arap topluluğu ve bunlara müstakil devlet kurabilmeleri için ellerinden gelen her şeyi yaparak bu kavmiyetçilik sayesinde yani işte bizleri ayırabildiler. Bu hala da devam ediyor. E bakın Türkiye'de en fazla revaçta olan konu da bu. O yüzden yani bir dile, bir ırka bu kadar düşman olmayalım. Hele hele bir de biz mesela her fırsatta şey diyoruz. Biz kardeşiz, Türk Kürt kardeştir diyorum diyoruz mesela ama bunun altını doldurabilecek hiçbir şeyimiz yok. Kardeşiz ama adam mesela şey diyor işte, ben Kürtlerin dilini kabul etmiyorum. Neye göre? Yani hangi şeye göre? Mesela Kur'an-ı Kerim'de mi yazıyor? Hadiste mi yazıyor? Herhangi bir ilmihal kitabında mı? Fıkıh kitabında mı yazıyor? Bir alimin fetvası mı var? Hiçbir şey yok. Mantık, düşünce. Ben bu dili kabul etmiyorum. Arkadaşlar bunun hiçbir dayanağı yok. Ben en azından İslam'a göre söylüyorum. Bu ülkenin hükümlerine göre belki kaynak bulabiliriz ama bu ülkenin hükümleri İslam hükümleri değil mi? Şimdi bunu biliyoruz. Buna göre de hareket edelim inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.